Bende bir paketim var. Gece uğra al. Ya, ne, oluyor ya? Aman aman aman. Şişt. Dur dokunma bana. Sarhoş muyuz? Sana ne? ne? Ne, yapacaksın yani? Ceza mı keseceksin? Ay, ayrıca gerçekten ben hiç anlayamıyorum bu mahalleyi ya. Sen benim şahsi özel mülküme bu saatte ne hakla giriyorsun? Bu samimiyet nereden? <laughs> Mesaj atmışsın bana. Hediye almışsın. Alayım. Ben ben bir dakika. Ben sana niye hediye alayım, ha? Ne yani? Neyimsin sen benim, ha? Dayın mısın? Kuzenim misin? Sevgilin falan mısın? Değilsin. Hiçbir şeyim değilsin. hiç e, tiksiniyorum ya. E, git. Ayy. Dayın olmadığıma göre. Kuzenim de değilsin. Hiç değilsin. Yer ettim elleri hiç. Yer ettim Çok komiksin. Ger gerçekten çok komiksin yani. Gıcık oluyorum sana ya. Niye ya? Ne yaptım ki ben sana? Allah Allah. Nereye gidiyorsun ya? Şşt, bak ya gerçekten en sevmediğim şeyler. Çık çık çıkar mısın mutfağımdan? Şşt. Uyumak üzere. gece kalsam olur mu? İç şunu iç iç. İyi gelir. Kaptır. Sarhoş muyum ben? Kal. İyi gelecek bu sana iç. Hayırdır? Üşümüyor musun sen? Atkın falan yok mu böyle el örmesi? Ee, Atkım aldın bana. <laughs> Hayır canım, ördüm. Ee, şimdi ne yapacağız? Bu, bu durum... ...kalbimi çarptırıyor benim. Daha çok çarpsın ister misin? Yapma bunu bana. Yapma bana, ne var? gitsene sen ya. Git git. Alalım sizi. Ne yapıyorsun ya? Bırak. Alalım sizi biz. Alalım. Yatacağım, yatacağım. Biraz hava alalım. Alalım sizi. Yürü yürü. Hadi bakalım yürü. Nevrin amca nerede? O oh, kafası güzeldir kız. Yat şuraya yat. Aa. Yat hadi yat yat yat. Uzan uzan uzan. Uyumayacağım birazcık dinleneceğim. Aynen biraz dinlensin. Sana bir tane de çöp kutusu getiririm şimdi buraya. rahat ateş kız ayakları ne oldu Vur vur. Amaşas geldi. Bekliyorum. Gelmeyecek misin? Gelmeyecek. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.